Mesela kuaförler, yani bir sürü kuaförde çok alakasız bir şey gösteriyorsun, tamam diyor. Yani bilmiyorum ya da sana uymaz. Ben bu modeli bilmiyorum, yapamam.
Bizim mesleğimizde bilmiyorum yok.
Heh, yani
Aslında söylenirse
<laughs> Bizim mesleğimizde
lütfen yani.
daha güzel olur, değil mi?
olmaz yok.
Evet, keşke öyle olsa,
Ama olmalı.
Kesinlikle.
karşılıklı düzgün bir iletişimle olsa bir kuaförlerin gerçekten bilmiyorum yok. Yani kel alaka bir şey de söylüyorsun. Tamam, olur, yaparım.
Özel insanlar var, özel insanlar var.
Ama saçma sapan bir şey çıkıyor günün sonunda. Yani bambaşka bir şey çıkıyor. Bir de kuaförlerin şeyini sormak istiyorum. Ha, onu sormayı unuttum. Ya birazcık ucundan aldıracağız diyoruz. Siz böyle şeyi çıkarıyorsunuz ya.
Evet.
Makas sizi tahrik mi ediyor? Ne oluyor da böyle saçı e, istediğinizden daha fazla kesiyorsunuz her, her zaman?
Ben ağlamıştım ucundan biraz fazla aldıktan sonra.
Ben de İhtiyaç
Ağladım, ciddi ciddi ağladım.
Ya vallahi ne kadar üzücü bir durum ama, değil mi?
Valla sana, sana özel bir program yapalım.
Sonra
<laughs> Senin çok dolmuşsun sen.
Bu kadar.
Şöyle mi acaba?
Evet, bayağı.
İhtiyacı var deyip de kendi göz kararınızla mı kesiyorsunuz acaba?
Ben genelde bu durumun tam tersiyle ilgili problem yaşıyorum. Yani ya diyor ki ben daha fazla kesilmesini istiyorum.
Ben de
Ya diyorum ki bu kadar yeterli, uzunluğu daha güzel. Ben de genelde hep tersiyle ilgili problem yaşıyorum.
Yok, siz istisnasınız.
Evet evet.
İstisna olduğunuz için
Aynen. Ha, suçlandım yani böyle bir anda. <laughs>